Bu nazik ziyaretinizden dolayı şahsınızda tüm değerli arkadaşlarınıza hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Bizi mutlu ettiniz gerçekten. Zaman zaman böyle hem insan egosu hem kuruluşların egosu böyle birazcık okşanmayı seviyor. Arz ettiğiniz gibi basın memleketin kalkınmasında, gelişmesinde, yerel basında şehrin kalkınmasında, gelişmesinde çok önemli rol oynayan unsurlardan bir tanesi. Ve basın sizin de arz ettiğiniz gibi sadece ticari yönüyle meşgul olunan bir iş değil. Basının kamuoyuna karşı çok önemli sorumlulukları var. Yerel basında her arkadaşımızın farklı siyasi görüşleri olabilir. Ancak bence siyasi kanaatiniz ne olursa olsun basında, gazetede görevinizi yaparken siyasi kimliğinizi bir yere koyacaksınız, siyasi cübbenizi çıkartacaksınız, gazeteci kimliğinizi, cübbenizi giyeceksiniz, öyle hareket edeceksiniz. Ben bunu sendikacılık yaptığım sürede de hep böyle uyguladım ve böyle uygulanmasının doğru olacağını da her platformda ifade ettim. Biz Doruk Gazetesi olarak bunu tesis etmeye elimizden geldiğince gayret ediyoruz. Önce Doruk Gazetesi benimle birlikte Sayın Fatma Çakır'ın çok büyük katkısıyla, benim ortağım kendisi sağ olsun. Öyle bir partner çok önemli, herkese her zaman nasip olmuyor. İki üniversite mezunu bir arkadaşımız. Ta Destan Televizyon'dan beri takıldı peşime, o benim eteğimi bırakmıyor. Ben de gittiğim yere kadar onu sürüklüyorum. Biz sporda da beraberiz. Fatma Hanım'la kickboksta da beraberiz. O da milli hakemimiz oldu. Yani bunların tamamını aynı söylediğimiz sorumluluk içerisinde yerine getirmeye çalışıyoruz. Bizim eleştirilerimiz mutlaka vardır, olacaktır, olmaya da devam edecektir. Ama asla maksadımız bağı bozmak değil, bağdan üzüm yemek. Gerçekten Kütahya'nın meselelerini, Kütahya halkının meselelerini dile getirmek, oradaki eksiği gediği göstermek bakımından elimizden geleni yapıyoruz. Biz daha net bir anlatım tarzı olur diye düşünüyorum. Kütahya'yı yönetenlerin, siyasi unsurlar dahil buna, işte Sayın Valinin, Sayın Belediye Başkanı'nın, İl Genel Meclisi'nin tüm unsurların Karşısında ayna olmaya çalışıyoruz. Yani bize baksınlar, işte kılıklarında, kıyafetlerinde düzeltilmesi gereken yer varsa ona baksınlar, saçlarında tıraşları şey yaptıysa, uzadıysa sizin öyle bir derdiniz çok olmuyor tahmin ediyorum.
Senin de yok.
<laughs> Evet. Yani biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Ayna olmaya çalışıyoruz. Eksiği gediği anlatmaya, göstermeye çalışıyoruz. Görülürse teşekkür ediyoruz. Marifet iltifata tabi. İyi yapılan her şey için teşekkür ediyoruz. Ama bizim gösterdiklerimiz görülmezse de öyle vazgeçmiyoruz. Israrla eksiği yanlışı göstermeye çalışıyoruz. Biz Doruk Gazetesi olarak Allah'a şükür herkese eşit mesafedeyiz. Hiç kimseye, hiçbir yere sırtımızı dayamadık. İşin ticari tarafını biz daha ziyade ikinci plana bıraktık. Öncelikle kamuoyuna olan borcumuzu eda etmeye çalışıyoruz. Onlara olan yükümlülüklerimizi dikkate almaya çalışıyoruz. Onları doğru bilgilendirmeye çalışıyoruz. Hassasiyetlerimiz var. Yani bazı şeyleri doğru bilebilseniz kamuoyunda infial uyandıracaksa biz onu gazetemiz aracılığıyla değil, bizzat yerinde birebir mecraında görüşerek halletmeye çalışıyoruz. Bu anlayış içerisinde Doruk Gazetesi'ni böyle kurduk zaten. Yani gazetemizi biz organize ederken maksadımız aynı zamanda yerel medyada çıtayı da yükseltmekti. Bunu yaptığımızı görüyoruz ve mutluyuz bundan dolayı. Bir defa emek vererek gazete çıkartmaya çalışıyoruz. Öyle ajanslardan gelen haberlerle değil. Bizim gazetemizde bütün haberlerimizin altında Doruk yazar. Kendimiz üretiriz haberimizi. Bizzat giderek yaparız. Bunu bir gelenek haline getirilmesi noktasında örnek olmaya çalışıyoruz. İşte
Önemli.
ilk e-gazete uygulamasını biz yaptık. Arkadaşlarımız da sağ olsunlar ona uyuyorlar. İnşallah biz iyi örnek olarak bu işi yapıyoruz.
İnşallah.
Ben Fatih Terim'in çok güzel bir sözü var. Onu hep şey yaparım. Der ki o, karşı takımın ne oynadığı, ne oynayacağı beni ilgilendirmez. Benim takımım ne oynayacak, o beni ilgilendirir. Ben ne yapacağım, biz ne yapacağız, o beni ilgilendirir der. Biz de o anlayışla yolumuza devam ediyoruz. Biz güne uygun, çağdaş bir gazetecilik yapmaya çalışıyoruz. İnşallah öyle olmaya da devam edecek. Söylediğim gibi herkese eşit mesafedeyiz. Siyasi kanaatimiz bizim için hiç önemli değil. Biz gazeteci kimliğiyle herkese bakıyoruz. AK Parti'nin çalışmalarını da o gözle irdeliyoruz. Ve gerçekten şahsınızda yönetimin başarılı bir çalışma yaptığını, sergilediğini görmekten ben memnunum.
Sağ ol.
Bunu rahatlıkla tüm Kütahya'nın huzurunda da ifade edebilirim.
Diğer unsurlarımız da iyi çalışıyor, fena değil. Belediyemiz, Sayın Belediye Başkanı beklediğimizin üzerinde bir performans gösteriyor. Dün İl Genel Meclisi Başkanımız da Sayın Musa Yılmaz da ziyaret ettiler. O da aynı şekilde bizi brife etmeleri, işte çalışmalarla ilgili bilgi vermeleri falan da hoşumuza gidiyor. Biz onu kamuoyuyla paylaşıyoruz. Biz gazeteciliğin yanı sıra ben birazcık da abilik de yapmaya çalışıyorum artık yaşım itibariyle. Böyle devam edecek çalışmalarımız. Bunun hem sizin tarafınızdan hem tüm Kütahya kamuoyu tarafından bilinmesini istiyorum. Ve tekrar katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.